M ve N sayma sayıları olmak üzere ifadesi bu şekilde tanımlanmış. Eşitliğini sağlayan A değerini soruyor. Uygulayalım tek tek. Sağdaki sayının 1 eksiği çarpı soldaki sayının faktöriyeli. O zaman ne olacak burası? A eksi 1 çarpı 8 FAKTÖRİYEL bölü 7 eksi 1 6 çarpı 5 FAKTÖRİYEL artı 8 eksi 1 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL artı 8 çarpı 7 FAKTÖRİYEL eşitmiş 7'ye. Şimdi 6 çarpı 5 FAKTÖRİYEL, burası 6 faktöriyelin bir basamak açılmış hali. O zaman burası 6 FAKTÖRİYEL. Aynı şekilde 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL de 7 faktöriyelin bir basamak açılmış halidir. Yani burası da 7 FAKTÖRİYEL. Yine aynı şekilde burası da 8 FAKTÖRİYEL olacak. Şimdi a eksi 1 çarpı 8 FAKTÖRİYEL bölü. Şimdi 6 FAKTÖRİYEL en küçüğü ya. Diğerlerini de 6 faktöriyeli kadar açalım. Burası zaten açık haliydi. Şurası 6 FAKTÖRİYEL. Şurası 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL. Şunu da 8 çarpı 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL şeklinde açarsam şu aşağıyı 6 FAKTÖRİYEL parantezine aldım. Buradan 1 geldi. Buradan 7 geldi. Buradan da ne gelecek? 56 gelecek. Eşitmiş 7'ye. Şimdi ne yapalım? Şu 8 faktöriyeli de 6 faktöriyeli kadar açalım. A eksi 1 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL bölü 6 FAKTÖRİYEL çarpı. Bu toplam kaç yapacak? 64 yapacak. Eşittir 7'ye. Buradan 6 faktöriyeller sadeleşti. Her iki tarafta 7 çarpanı var. Bunlar da gidecek. 8'i de böldüm. 64'e 8 kaldı. Yani a eksi 1 bölü 8 eşittir 1 ise a eksi 1 eşittir 8'dir. A eşittir 9 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.